Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile anlaşmazlığa düştükten sonra yeni bir parti kurulması fikrini gündeme getiren Elon Musk, Amerika Partisi'ni kurduğunu duyurdu. Tesla ve SpaceX şirketlerinin de sahibi olan iş insanı Elon Musk'ın sahibi olduğu sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı anketin sonuçlarına göre A B D'lilerin yüzde altmış beş nokta dört'ü yeni bir siyasi parti oluşumu için evet oyu kullanırken yüzde otuz dört nokta altısı böyle bir oluşuma ihtiyaç duymadıklarını belirtti. Söz konusu ankete bir milyon iki yüz kırk dokuz bine yakın kişi katılırken, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık her üç kişiden ikisi, üçüncü bir siyasi partiye ihtiyaç duyulduğu görüşünde buluştu. Anket sonuçlarını değerlendiren Musk, yeni bir siyasi parti istiyorsunuz ve onu elde edeceksiniz değerlendirmesinde bulundu. Paylaşımın devamında, ülkemizi israf ve yolsuzlukla iflas ettirmeye gelince demokraside değil, tek partili bir sistemde yaşıyoruz. Size özgürlüğünüzü geri vermek için Amerika Partisi kuruldu ifadelerine yer verdi. Amerika Birleşik Devletleri kamuoyunda tartışmalara yol açan vergi indirimi düzenlemesi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile arası açılan Elon Musk, ilk kez Haziran ayı başında Amerika Partisi isimli yeni bir siyasi parti kurma fikrini kamuoyuyla paylaşmıştı. Yeni parti kurma fikrine ilişkin anket düzenleyen Musk, anket sonucuna atıfta bulunarak insanlar konuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde ortadaki yüzde seksen i temsil edecek yeni bir siyasi partiye ihtiyaç var. İnsanların tam olarak yüzde seksen i aynı fikirde. Bu kadardır değerlendirmesinde bulunmuştu. Trump ise Beyaz Saray'daki görevinden ayrılan ve Kongrede önceki gün kabul edilen vergi kesintisi tasarısına yönelik sert eleştiriler yapan Musk'ın açıklamalarından büyük hayal kırıklığı duyduğunu belirtmişti.